E K P S S Hazırlık YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E K P S S ataması bekleyenler, birlik olma zamanı. Basın açıklamasına katılımınızı bekliyoruz. Sosyal medya platformlarında atama ne zaman olacak, kaç kadro açılacak, kaç atama yapılacak, benzeri sorularınızı görüyoruz. Açılacak kadro sayısının yüksek olması, iki yerine üç atama olması, elbette bizlerin atanma olasılığını yükseltecek gelişmeler. Biliyoruz ve anlıyoruz endişelerinizi. Ancak bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğinin de farkındayız. İşte size fırsat. ENGELLİLER KONFEDERASYONU tarafından basın açıklaması yapılacak. Basın açıklaması, sosyal medyada taleplerimizi dile getirmekten çok çok daha etkilidir. Basın açıklamasının daha etkili olabilmesi de katılımın çokluğuna bağlıdır. Katılımın üst düzeyde olması için buradan sesleniyoruz. Ankara'da ikamet eden engelli kardeşlerimize, engelli yakınlarına, başka ilde ikamet etmesine rağmen imkanı olan arkadaşlarımıza birlik olalım ve basın açıklamasına katılım sağlayalım. Ailemiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşımızla engelli kamu personel seçme sınavına girerek yüksek puanlar alan ve uzun zamandır atama bekleyen engellilerin taleplerini ilgililere duyurmak üzere ENGELLİLER KONFEDERASYONU tarafından basın açıklaması yapılacaktır. on dokuz Temmuz Salı günü saat on iki otuzda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önündeyiz. Engelliler Konfederasyonu'na katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.